Five Nights at Freddy's iki. Evet, bunun birincisini daha önce paylaşmıştım. Da bayağı oldu. iki hafta oldu galiba. Yalnız onun için arkadaşlar script, e, script varmış ayrıyetten. Biz onu hiç denemedik. Ben map'te salak salak dolandım. Haberim yoktu yani. Basmamışım galiba. Göremedim galiba, bilmiyorum. Bunun ikincisi çıkmış. Yalnız başka birisi yapmış. Zaten benzemiyor. Alakası yok. Yalnız bunun script'i de var. Script'i açınca oyundan atıyor. Ben bunu anlayamadım. Acaba sıfır on için değil mi değil mi değil mi bilmiyorum ya. Siz bir deneyin. Şunun haritasında bakalım. Mini web tarzı oyun var. Ama oyunu çözemedim. Burası ha, yeniden başlamak için yapılmış. Buradan başlamıyordu zaten. Şurada e, yemin ediyorum var ya, kasayı deviriyordum. Bilgisayarı deviriyordum. Ayakta duramadım bir türlü. Oturayım dedim. O da olmadı. Şimdi buradan aşağı iniyoruz galiba. Şimdi ilk önce map'i yapan arkadaşın ismi yazmıyor ama burada ne, ne yapacağımız gösterilmiş şekilde müzik kutusu falan filan bir şeyler söylüyor. Ben hiçbir şey anlamadım çünkü script e, çalışmıyor. Bende çalışmıyor yani. Belki sizde çalışabilir. Belki bu Block Launcher son versiyonu uygun değildir. Yani o anlayamıyordur, öyle söyleyeyim. Ne alakası varsa. Sallıyor muyum şu an bilmiyorum. Şunu bir deneyin arkadaşlar. Bana da öğretin. Ben bilmiyorum valla. İlk defa böyle cahil kaldık. İlk defa demeyelim. Ya zaten siz benden her zaman daha iyi biliyorsunuz. Ben sadece mod paylaşıyorum. Güzel modları gösteriyorum size. Şimdi ne yapacağız? Şuradan al bakayım şunu. Ha. Anlamadım ki, bak burada diyor ki New Foxy buradan mı çıkıp geliyormuş? E tabi script çalışmayınca olmuyor. Burada ne yapmamız gerekiyor acaba? Burada yapabileceğimiz başka bir olay yok mu? Ya bunu texture pack'i evet çalışıyor şu an ama hiç belli bile değil. Bence daha öncekini yükle, yükleyin. Texture pack olarak onu yükleyin. Ee, bunu kullanın. Şey, yani bu haritayı kullanın. Script yapabilirsiniz tabii. Şuraya bir koyalım bakalım. Evet, gidelim. Nereye çıkacak? Her yerden başka yere çıkıyor galiba. Çünkü geçen sefer de dışarı attı beni. Ya da bunların gelme yeri galiba bu. Öyle söyleyeyim. Biz gitmeyeceğiz. Onlar gelecek galiba. Öyle bir şey olabilir ama bak başka yere çıktı, gördünüz mü? Dışarı çıkıyor. Nasıl bir şey ya? Vallahi bilmiyorum. Ben bu mini, minim... Oha. Aha bunlara yap. O anasını nikah. O ne lan? E, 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 tamam evet tamam. Tamam, tecavüz buna deniyor işte. Neyse. Yalnız böyle havada olmamış bu ya. Sen yani belki script'i olmadığı için tabii oynayamıyoruz ama baksana birçok şey gösteriyor ya. Bunları bir denemek lazım. Eğer yapabilen olursa bunu yazsın mutlaka. Çok güzel bir şey benziyor. Beraber oynanabilir. Şimdi çünkü ne diyor? Script çalışsa bunlar da çalışacak.
Bu, e, Puppet Master mıdır? O yapmış bunu. Kim olduğunu bilmiyoruz tabi. Burada ne yazıyor? Buradaki ilk giriş yer buradan başlıyor zaten. Ne dediği de belli değil. Şurada ne yazıyor? Bu yeniden doğmak için zaten. Install falan filan. Evet, onun, e, daha önceki şeyi kullansak daha güzel olur bence. Ayrıca güzel olmamış bu ya. Karanlık olması lazım işte. O yüzden diyorum ki daha önce onun da linkini vereyim aşağıdan, onu indirin. Bunu da bir deneyin bakalım, bana da öğretin. Ben bilmiyorum bunu. Anlamadım çünkü çalışmıyor. Hepsini atacağım şimdi size. Onu indirin bakalım, deneyin. Evet, bu kadar olsun çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Çalışmadığı için fazla aynı şeyi söylemek istemiyorum. Uyumak yok mu? Heh. İyi geceler. Bugünlük bu kadar olsun bilmiyorum ama birçok map var. Abi diyor bir arkadaş, sen diyor hepsini at diyor. Öbür günde yazmış. Abi diyor teker teker yaz. At videoları çünkü ben bulamıyorum o zaman mesela benim gibi, onun gibi başka biri daha yazdı. Abi ben bulamıyorum. Teker teker at. Mod paketi yapma diyor. İyi, öyle yapalım o zaman. Teker teker atacağız da böyle de çok uğraşıyoruz çünkü, e, başka mapleri göremeden geçiyoruz. Birçok mod geçtik mesela. Çok işe yarayan modlar vardı. Onları da kaybettik zaten. Nerede olduğu belli değil. Neyse, bugünlük harbiden bu kadarlık olsun yeter. Neden mi? Dün hiç uyumadım. O dün attığım Borderlands'lerin hepsi bana ait mesela öbür kanaldaki. Onu bitirmeye çalıştım sabahtan akşama kadar. Uykusuz uykusuz geziyorum. Bunları da oynadım. Şimdi güzel bir uyku çekeceğim. Ama önce ne yapacağım? Şampiyonlar Ligi maçları var. Onları izleyeceğim. O kadar yani. Değil mi? Yorumlarınıza cevap vermek istiyorum. Hani veriyorum zaten verebildiğim kadarıyla. Göremediklerim artık alınmasın. Hani bazen olabiliyor. Yorum gelmiyor. Yani geç görüyorum. Mailden görüyorum o zaman da. Kırılıyor mu? İyi, güzel. Evet, şunu bir de- deneyin bakalım. Bize de gösterin. Bana da gösterin. Kreatif olsa. Çevirebiliriz gerçi de aman ne kim uğraşacak. Evet. Gençler, gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım. İyi geceler. Bay bay.